Amerika Birleşik Devletleri Teksas Sutherland Springs'te bulunan First Baptist Kilisesi beş Kasım iki bin on yedi'de ibadet sırasında intihar saldırısına maruz kalmıştı. Katliamın gerçekleştiği kilisenin oy birliğiyle yıkılmasına karar verildi.
David Patrick Kelley beş Kasım iki bin on yedi'de Texas Sutherland Springs'teki First Baptist Kilisesi'ne girdiğinde yirmi altı kişi öldürülmüştü. Kurbanlar arasında kilise pastörü Frank Pomeroy'un on dört yaşındaki kızı ve doğmamış bir bebek de dahil olmak üzere ailesinin sekiz üyesiyle birlikte ölen Diyakon Bryan Holcombe da vardı. Kelley daha sonra silahı kendisine çevirmişti. Katliamdan sonra cemaat, amaca yönelik yeni bir kiliseye taşınırken orijinal kilise binası kurbanlar için kalıcı bir anıt haline getirildi. Now News for San Antonio kilise üyelerinin yapısal olarak sağlam olmadığı endişesi nedeniyle orijinal binayı yıkmak için oy kullandığını bildirdi. Eski pastör yardımcısı Mark Collins konuyla ilgili bölgeye ne olmuş olursa olsun Tanrı onu kullanacaktır. Önemli olan Tanrı'yı onurlandırmamızdır dedi.